Okyanus dokuzuncu sınıf kitabında e, otuz yedinci seansa devam ediyoruz. Dik üçgenin diğer özelliklerini vereceğiz. E, Burada verilen özellik dik üçgenin alanıyla alakalı. E, Bir dik üçgen alanını şöyle bulursunuz. E, Taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanı A kadar, yükseklik H kadar bölü iki. Aynı alanı dik üçgenlerde dik kenarlar çarpımı bölü iki diye de bulabilirsiniz. Bir dik kenarıyla diğer dik kenarını çarpıp ikiye bölerek yine aynı alanı bulabilirsiniz. Bu eşitlikte ikileri silersek, sadeleştirirsek A H eşittir C B olur. İşte bu bağıntıyı vermiş. Taban çarpı yükseklik dik kenarlar çarpımına eşittir. Yeri geldiğinde e, bunu kullanabiliyoruz bağıntıyı. İkinci özellik muhteşem üçlü özelliği. Eğer bir üçgende, bir dik üçgende e, üçgenin dik olması, şu üçünün eşit olmasına biliyorsunuz muhteşem üçlü diyoruz. Bu özelliklerden herhangi ikisi varsa diğeri de mutlaka vardır. Yani şunu demek istiyorum. Size bir üçgen verildi. Şu üçünün eşit olduğunu söyledi ama tepe açının doksan olduğunu söylemedi. O zaman siz bu tepe açısının doksan olduğuna karar verebilirsiniz. Veya bir üçgen verdi. Tepe açısı doksan dedi. Şöyle şu ikisine eşit verdi. O zaman siz üçüsünün de eşit olacağına karar verebilirsiniz. Yani bu, e, bu doksan ve üçünün eşit olmasından herhangi birini vermezse de siz var olduğuna karar verebilirsiniz. Sorularımıza bakalım. Birinci soru sekiz, altı, bir dik üçgen x soruyor. Bu üçgen altı, sekiz, on üçgen. üç, dört, beşin katları. Hipotenüsümüz ne oldu? on oldu. Ee, bu üçgende x yüksekliği soruyorlar bize. Ee, ilk öğrendiğimiz özellik kullanabilirsiniz. Alan bulurken kullandığımız taban çarpı yükseklik eşittir dik kenarlar sekiz ile altının çarpımına. on çarpı x eşittir sekiz çarpı altı. Çünkü her ikisi de şurada anlatmıştık, alanı veriyordu. Buradan on x eşittir altı kere sekiz kırk sekiz. Her iki tarafı ona bölünce kırk sekiz bölü on yani dört nokta sekiz buluruz x'i. İkinci sorudayız. İkinci soruda bize x'i sormuşlar.
Şu yüksekliği sormuşlar. Bu aynı bir öncekindeki gibi e, bir soru. sekiz, on beş hipotenüs nedir? on yedi üçgeni. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. X'i bulmak için yine o alan bağıntısını kullanacaksın. Taban on yedi, tabana ait yükseklik x. Yani taban çarpı yükseklik eşittir sekiz çarpı on beş dik kenarlar çarpımına eşit. Buradan on yedi x eşittir yüz yirmi yapar. Her iki tarafı on yediye bölersek x'i yüz yirmi on yedi bölü on yedi diye buluruz. Şimdi üçüncü soruda e, demiştim ki eğer bir dik üçgen varken bir kenar ortaya indirmişsem burada muhteşem üçlü vardır. Şu üçü birbirine eşittir. Biz buna ne diyoruz? Muhteşem üçlü diyoruz. Şimdi bu dik üçgenimizde on iki, on altı ne üçgeni? on iki üçün dört katı. on altı dördün dört katı. Burası da beşin dört katı. Yani ne olacak o zaman? yirmi olacak. üç, dört, beşin katları. yirmiyi ikiye bölersem burası da on, burası da on, hatta burası da on olur. Dolayısıyla x uzunluğunu muhteşem üçlüden on olarak bulduk. Dördüncü soruya bakalım. Ee, dördüncü soruda şurası doksan derece, bu ikisi eşitse üçüncüsü eşittir, bir muhteşem üçlü oluşturduk. E, muhteşem üçlüyü görüyorsunuz. A E, E C, E B üçü birbirine eşit. Muhteşem üçlüyle birlikte şurada bir ikizkenar olduğunu fark ettik. Tepe açımız doksandan şu altmışı çıkarınca şu araya otuz kalır. Burada bir ikizkenar var. Tepe açısı otuzsa tabanlarını bulmak için yüz seksenden otuzu çıkarırız. yüz elli buluruz. yüz elliyi ikiye böleriz. Taban açılarımızı ikizkenar olduğu için yetmiş beş, yetmiş beş diye buluruz. İşte cevap böyle. Ee, şimdi üç test var. Ee, bu üç testi e, ayrı bir video yapalım. Ayrı bir videoda verelim.